İzmir'in Bornova ilçesinde bir site sakini kadın, apartman toplantısında site görevlisi tarafından darp edildiğini iddia etti. Tehdit edildiğini de öne süren kadın, mağduriyetini ve korkusunu dile getirmek için evine durumu bildiren pankart astı.
17 Mart akşamı site toplantımız vardı. Yeni yönetim seçilecekti. Uzun yıllardır bu sitede yaşıyorum. Arkadaşlar yıllardır bana yönetime girin Aysun Hanım diyorlardı. Ben de bu sene girmeye karar verdiğim için küçük bir araştırma yaptım. Çünkü biz 34 daireli küçük bir siteyiz. Gelirimizin çoğunu hizmetli için veriyoruz. Geçen yıl emekli olmuş, zaten emekli maaşı alan biri için tekrar 30 gün sigorta primi ödemeyelim diye yan sitedeki yöneticilerle görüştüğümde çeşitli alternatifler sundular. Bana en mantıklı gelen part-time çalışma sistemiydi. Bunu anlatmaya daha başladım. Daha cümlemi bitirmeden bu beyefendi altında oturduğu metal ayaklı bir sandalyeyi havaya kaldırarak hışımla üzerime doğru geldi. Ben o esnada sadece sandalyeyi havada gördüm. Refleks olarak sağa doğru kaydım ve o esnada sandalye şuradan boynuma vurdu. Hatta gördüğünüz gibi yeleğimi de parçaladı. Geriye düşmeseydim kesin birkaç darbe daha alma şansım vardı. O arada arkadaşlar onu dışarıya çıkarırlarken ya sen ya ben diyerek tehdit ederek ortamı terk etmiş.